Boncuk Hanım geldin mi? Al. Al bakalım. Ne oldu bebeğim? Gel mamana vereyim gel. Gel. Gel mamana. Hazır mamasını beğenmiyor hanımefendi. Al bakalım. Peynir yesin bakalım. Sevdin mi peynir? Hı? Boncuk. Sevdin mi? Boncito sevdin mi? Mamanı sevdin mi? Niye hazır mamanı yemiyorsun? Onu senin için yapmışlar. Hı? Boncuk. Boncuk. Burada da var. Bak buradan alayım sana vereyim. Hadi al. Al bakalım Boncuk. Al. Al. Hı? Bak bana bakayım. Gözlerinin rengini görsünler. Hadi bir bak. Hadi bak, hadi bak. Güzellik. Oy ayağına kıyamam. Kim vurdu ayağını? Ayağını toparlıyor. Boncuk. Şu çiçeğimi de çekeyim bari. Son artık. Son açmaları. Çok güzel açtı yakış. Yaz boyu. Boncuk. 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 Boncuk.